Yeni bir günden selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da var. Hepiniz hoş geldiniz abi. Keyifli seyirler dilerim. Videoya birazcık erken giriş yapmak durumunda kaldım. Hani yorumlarınız doğrultusunda bir ayda ticareti uzatacağız. Ticaret serimizi uzatacağız. Benim de hoşuma gitti. Zaten sevdiğim bir şey. Farm yapmak kadar keyif veriyor. Para kazanmak güzel abi. Ticaret oyunun en keyifli olaylarından biri bence. Premium dükkan indirime girdi. İşte bunu kaçırmayalım. O yüzden birazcık erken giriş yaptım. 12 saat seri seri açalım. 10 gün ikincide. <laughs> Muazzam abi, harika. Devam bakalım. 12 saat bir gün. 6 saat gelmediği sürece gayet iyi. 12 saat, 40 saat. 10 günü aldık cebe, bereket versin. 40 saat. Bir tane daha ona benzer bir şey çıkarsa 2 gün. Epi düşürebiliriz 7 gün. Hatta gittiği kadar gidelim bakalım. 40 saat bir 100 hep bırakırız, ne olur ne olmaz hesabı. 60 saat gayet güzel. 6 saatlerden bu sefer çok verdi ama işte 7 gün kaynatsa araya hiç fena olmaz. Zaten geçenki açımdan da kalanlar vardı. Yine böyle bir 30 gün civarı aktif ederiz diye düşünüyorum. Yalnız pek iyiye gitmiyor gibi. İki kere tıkladım. Ne çıktı acaba? 6 saat, 60 saat, 12 saat, 7 gün. Süper. Hep gitgide azaldı. Daha şöyle bir 7 gün ve üzeri çıksa 4 gün. Çok iyi. Artık son açımlara 12 saat, 2 gün. Hatta çok 6 saat verdi bu sefer ya. Bayağı verdi, yapma bunu. 4 gün. Bir tane daha açabiliyor muyuz? Evet. Bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım. 4 gün, 1 gün. Çok iyi. Süper. Yani epi bayağı bir harcadık. Ne kadarla başladık bilmiyorum ama 86 kaldı. Kalsın abi, hiç problem değil. Paramızı kazanıyoruz. Fazla fazla çıkartıyoruz. Güzel. Bugün 500 gaya ödül varmış. Beraber açalım bakalım. Bir şans simgesi gelirse çok iyi olur. Bunları dünden almıştım. İndirimli oluyor bir gün evvel aldığın zaman. Ama güzel. Biz arada bir tane deneyelim ya. Bu atılmış hali mi? Yok. At bir tane. Heh.
Bir tane daha mı atalım ya? Hadi bir tane daha atalım. Kalalım onda da. Yani para ediyor mu emin değilim. Ediyorsa da az ediyordur. Aa, çok iyi. <laughs> Oha, çok iyi. Gerçekten büyük ödülü almış kadar olduk, tertemiz. Yarın için de şunları ekleyelim. 15 günlük manni hiç fena değil. Evet, bir günü geride bıraktık. Bu biletleri de beraber açalım bakalım ne çıkartacağız. Yerden hasar yedik gibi ama biraz güzel yani. Yeşil ejderha fasulyesi. Anne alamadık ama olsun yani, sıkıntı değil. Fena çıkmadı çıkanlar, en azından marka verdik. Bu vuran da öyle bakalım. Premium dükkanımızın süresi dolmuş. 32 wonluk bir gelirimiz var. Bereket versin. Şöyle aktaralım. Burayı da toparlar, tekrardan kurarız. Aynı zamanda canavar kartı görevlerini de biraz ilerletiyorum. Şöyle kısaca bir göstermek istedim bunları da. Arkadaşlar pazarı yeniledik. Şöyle de göstereyim itemleri. Yani bu gitmedi. 7'ye çektim artık. Giderse gitsin, gitmezse dursun. Çok da ucuzdan koymayalım. Zaten örneği yok. Satılır mı bilmiyorum ama fiyatlarımız bu şekilde. Bunlar küçük itemlerimiz. Yine aynı şekilde şu anlık bir ekleme yapmayı düşünmüyorum. Cam yok zaten. Artık zaman içerisinde bakacağız. Evet, uzunca bir aranın ardından tekrardan pazara döndük. Şöyle satılan pençemiz gitmiş. Bir tane de zannedersem cennet bilezik gitti. Belki ufak tefek itemle gitmiştir. 10 won'a yakın bir para var. Toplamda 42 wonluk temiz bir gelirimiz var. Gitmeyen itemler vardı. Birazcık fiyat kırdım. Şöyle göstereyim. 54'e çektim. Bunu da 50'ye çektim. Dediğim gibi bunlar çok mesele değil. Gitmese de olur itemler. Şöyle bir bakınalım. Yeni bir şeyler bulabilecek miyiz? Birazcık uzak kaldık sahalardan. Paslanmışız sanki. Şöyle bir 15 ok, 20 şeytan, uzun uğraşlar sonucunda 10 da hareket hızı var. 5 bana şöyle bir zümrüt küpe buldum. Bunu alalım. Zarar ettirmez zannetmiyorum. Pazarı şöyle bir düzenledim. 8.5'tan da gönderdim bakalım. Gitmezse düşeriz. Şöyle 10 crit 500 EP bir ateş ayakkabısı buldum. 4.5 won. Alalım bunu, artı 6 seviye. Evet. Şöyle 6 won'dan gönderdim.
Tane bir won'dan da bir 5 toplam 250 hep çekmemiz lazım. Satılmış. Bunları bir toparlayayım ben hemen. 5 bonumuzu da heplere harcadık. Bunları kullanalım. Malum tombala varken hep lazım oluyor. Güzel bir ödül yakalayabilmek adına. Henüz pek yakaladık sayılmaz gerçi ama tamam. Şöyle 20 buz, 25 karanlık bir buz tılsımı buldum artı 1. Bunu edinelim. Bu bize güzel bir para getirir diye düşünüyorum. Birazcık bekletecek bunlar. Bir tane de şurada nerede? 25 buz, 20 karanlık, 8 won'a var. Bunu da alacağım. Doğru değil mi? Evet. Bunlardan fena olmayan paralar kazanırız gibime geliyor. Şöyle 6.75'ten aldığımızı 11'e gönderdim. 8'ten aldığımızda 15'ten gönderdim. Gitmedikçe düşeriz. Ama camdan kontrol ettiğime göre fiyatlar bu skalada. Böyle 10 yarı 5 dereceli bir kostüm buldum. Silah fişi. 12 günü var. 1.5 won gayet alınabilir geldi bana. Bakalım. Şöyle bir won karla 2.5'tan gönderdim. İnşallah üzmez. Şöyle 10 şimşek, 20 şeytan, 5 de SP absorbesi var. Artı 4. Sura kask değil mi? Aynen. Bunu çekelim abi. Bir won'dan gayet iyi bir miktar. Bundan da ufak tefek kar edebiliriz. Arkadaşlar hastayım bir de bu arada. Sesim biraz kötü geliyor gelebilir. Kusura bakmayın lütfen rahatsız ediyorsa eğer. Elimden geldiğince tekrar edip hani daha düzgün bir sesle konuşmaya çalışıyorum ama bu kadar oluyor. Kusura bakmayın tekrardan. Böyle 3.75'ten kaskımızı da gönderdik bakalım. Evet, birkaç gün geride kaldı. Yani 3 wonluk bir satışımız var. Allah bereket versin. Birazcık ağır gidiyor. İtemlerden de kaynaklı olabilir. Piyasa durumu da olabilir. Yani genellikle şu ruh taşlarımız gidiyor. Toplam 155 tane kalmış. Şunları da dahil edersek 159. Fena değil, bir 40 taneye yakın vermişiz. Yani BK farmına çıkmış kadar olduk. Yerden topladım. Şunları da ben attım. Çarşıda bayağı bir yere atıyorlar. Bunlar da 3-5, Allah bereket versin. Hiç fena değil abi. Metin farmına çıkmış kadar olduk. Bize tatlı bir getiri sağlar. 3'e 5'e bakmayacağız. Böyle böyle birikiyor. Toplam 13 won kadar bir paramız var. Yine bakalım güzel itemler yakalayabilecek miyiz? Pazarı da Allah hayır etsin. Yani çok beklediğim kadar hızlı ilerlemiyor ama dilerim zarar etmeyiz.
Emin olmamakla beraber şöyle bir item buldum. Artı 6 korku maskesi, çok özür dilerim. 15 ok, 15'te şimşeği var. 2 won. Bunu 2.75'ten okutamaz mıyız? Sanki okuturuz. En kötü de zarar ettirmez gibime geliyor. 50 M zarar, 50 M kar. Bakalım o aralıkta. 2.75 yazarız bunu. Şöyle 2.75'ten kurduk dediğim gibi. Şöyle bir buz tılsımı buldum 7.22'den. 20 toprak, 25 buz, 3 de savunması var. Bunu deneyelim. Doğru düzgün item yok ya. Piyasa da bayağı ağır. Yani geçen gün girmiştim videoya. Doğru düzgün bir şey bulamadım. Bir buna denk geldim. Sadece şunlar gitmiş. Geçen hafta videoyu atamamıştık. Bu hafta da muhtemelen atamayacağız gibi gözüküyor. Buna 9 yazalım. Artık haftaya bakalım. <laughs> Hakkımızda hayırlısı. Bakalım pazarda bir hareket olursa bu haftaya yetiştirmeye çalışacağım ama olmazsa da nasip kısmet diyelim. Evet, piyasa bayağı donuk. Bir 3 won kadar para verdik. Hazır yang varken becerileri fullleyelim dedim. Bizimkileri de doldurduk biraz. Kitapları, Togepi'yi de doldurduk. Son bir 100 M paramız kaldı. Bu da dursun şimdilik, bakalım pazardan ne kadarlık bir gelir elde edeceğiz. Ya da edebileceğiz mi? Togepi'yi de şöyle fullledik. Ejderha yardımları, işte kükreme. Bunlar hala geçmedi, bekliyoruz. Kitapları yine okumaya devam bakalım. İnşallah yakın bir zamanda bunları da bitireceğiz. Ucuzdan halletmiş olduk bunları da. Piyasanın kötülüğü ona yaradı. Ama bilmiyorum, çok ağır. Bayağı ağır. Yani bakalım hayırlısı. Uzun bir aranın ardından selamlar. Allah 12 wonluk bir satışımız olmuş. Bereket versin. Pazar bayağı ağır. Niye bu kadar ağır bilmiyorum. Geçen hafta yani pazarı geçtik, video atamadık. İçerik çıkmadı doğru düzgün. Yani şu an bakalım ufaktan bir satışımız olmuş. Bizim girdiğimiz itemlerle belki alakalıdır. Belki biraz tuzlu koymuşuzdur bilmiyorum ama. Yani camda piyasa bu şekilde. Şunları da biraz düştüm. 50'ye çektim. Bunu da 45'e çektim. Hani gitsin ki para dönsün. Dönmüyor çünkü. 13 won var. Bakalım küçük çıtır itemlerden katlamaya çalışalım. Paranın çoğu da bu arada şu ruh taşlarından geliyor. 141 kaldı ya. 59 tane çıkartmışız elimizden. Allah bereket versin bakalım. Arkadaşlar şöyle bir pazar buldum. Yani bilezikten geldim. Şöyle bir kuşak var. <laughs> Kuşaklar biraz yordu bizleri ama uygun gibi. 8 alalım. 12-13 göndeririz. Şu bileziği de almak istiyorum yani. 1.5 won. Fena durmuyor. Şunu da çekelim. Doğru değil mi? Evet.
Bir de bir karbon fiber var. Bunun da bir fiyatına bakacağım. Eğer iyiyse bunu da alalım. Karbon fiber fiyatları bu kadarmış bu arada. 50M'e kadar düşmüş. Garip. Takip ettiğim bir piyasa değil de. Öyle bakalım. Yeni itemleri pazara ekledik. Kuşağa 10 yazdım. Yani 11'e 2-3 STR fazlalısı var. Ondan gitsin 2 won. Allah bereket versin. Şöyle yukarı çekeyim. Biraz 3.5'ta bile Z yazdım. 1.5'tan aldık. Birazcık pahalı yazdık ama 2000 EP, EP absorbe, 6 şeytan, 15 şimşek, 10 da ölümsüz. Yani hiç fena sayılmaz aslında. Kullanılabilir gibime geliyor açıkçası. Bakalım inşallah buradan güzel bir kar elde edebiliriz. Tabi satılırsa piyasa bayağı ağır, ciddi ağır. Ya da biz satamıyoruz bilmiyorum ama itemlerimiz bu şekilde şu anda. Şöyle de göstereyim ufaktan. Yani bakalım yavaş yavaş düşeceğiz. Burası da. Yani ben bunu 8'e satmaya çalışıyorum. <laughs> Mesela bunu da 7'ye düşeriz olmazsa. Şöyle. Aynen şu küçük itemler gitmeye başlamış ufaktan. Az bir şey kalmış. Burası da aynı. Böyle bakalım şimdilik. Evet, birkaç günü daha geride bıraktık. Şöyle 1000 eplik bir tombola ödülümüz. 1000 ep bakalım elde edebilecek miyiz? Dünden almıştım bunları daha uygun olduğu için. Deneyelim bakalım. Çok fazla yok. Marka kalmadı deneye deneye. Pek de güzel şeyler elde edemedik. Yine Fos galiba. Aynen öyle. Yani olsun bakalım. Şanssızlık kötü. Pazarımıza geçelim. 5 wonluk bir satışımız var. Burada bir cennet bilezik vardı zannedersem. O gitmiş. Yok, çok özür dilerim. Ateş ayakkabısı vardı burada. Evet, onu vermişiz. Güzel, Allah bereket versin. Şöyle alalım. Ruh taşları duruyor. Arkadaşlar biyoloğu verdim. Son Zelkova dalını da geçirdik. Hani son olduğunu bilmiyordum ben. O yüzden kayda giremedim orada. Şimdi gidelim ruh taşı kasmayı deneyelim bakalım. Evet, hayalet ormana geldik bakalım. Yani Velfo'yla kasıyoruz. Kuşak almayı unutmuşum yanıma. Tekrar pazara dönmek istemedim. Artık ağaçlarda kasıyoruz olduğu kadar. 200'lü kasamayız muhtemelen. Henüz 3 tane olmuş. Yani 50 tane falan yapsak. Bunda takılı kalmasın. 50 tane falan yapsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, çok şükür bu işi de bitirdik. 50 tane kastık dediğim gibi. Hani bunun kadar seri gideceğini düşünmüyorum ama yine bereket versin. 3-5 bir şeyler getirir. 5 tane de kendimize kastım. Hani hesap kasacağız. Lazım olur hesabı. Bir tane de hemen teslim edelim şimdi. Çok güzel. Evet, ödülümüzü de aldık. %10 saldırı dayanıklılığı. 11'de hareket hızı veriyor yalanlık. Hiç fena değil. Gayet iyi. Tukis kaldı sırada. Bakalım yavaş yavaş karakterimizi de geliştirmeye devam ediyoruz. Bunu da açalım sizlerle. Güzel bir şey. Belki bir umut. Crit. Olsun.
Arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim. Yani bu videoyu hazırlamak biraz uzun sürdü açıkçası. Geçen hafta da video atamadım. Pazar bayağı ağırdı. Ticaret bayağı ağırdı. Belki biz de biraz üstüne düşemedik ya da kötü itemlere giriştik. Bilmiyorum, her şey mümkündür. Bakalım inşallah daha güzel günler bizleri bekliyordur diyelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.